Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Alp Navruz'dan yepyeni muhteşem bir videonun, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. En güzel ve en özel görüntüleriyle her zaman olduğu gibi sizler için muhteşem paylaşımlar yapan ünlü çiftimizden yeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerden, yeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu görüntülerin, yepyeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.